Bugün Serkan Hocam'ın ameliyathanesindeyiz. ONEP'te bir alt çene yapılandırma ve gıdı giderme, alt yüz küçültme ameliyatı izleyeceğiz. Hastamızın alt çene kemiği geride ve boyun bölgesi yağlı ve sarkık durumda. Bayağı ciddi bir yapılandırma yapacaksınız bugün. Ameliyatı anlatır mısınız?
Evet, yine total bir yüz gençleştirme ameliyatına gireceğiz. Şimdi her hastanın planlaması genelde farklı oluyor. Teknikler aynı olsa da planlama biraz farklı. Şimdi bu hastamızı ne planladık? Bakın üst tarafta kaşlar gevşek, düşük. Üst göz kapağında birikmiş derilerimiz var, yağlarımız var. Şakaklar, kaşlar düşük. Orta yüz düşük, nazolabial çizgiler belirgin. Yanaklar bakın gevşek, boyun bölgesi gevşek. Total bir gençleştirme yapacağız. Şimdi bu hastadaki planımız bu şekilde. Üst tarafı endoskopik olarak üst yüz germe, şakak germe ve alın germe şeklinde ponytail tarzı bir germe yapacağız. Orta yüze geldiğimizde bakın fazla derileri de var. Burada derin plan bir yüz germe planladık. Orta yüzü ve boynu derin planda bir yüz germeyle düzelteceğiz. Çene bir miktar geride. Çene ucuna da çene çıkıntısını daha belirgin hale getirecek bir küçük bir implant yerleştireceğiz ve daha belirgin bir çene yapısı, daha belirgin bir jawline yapısı, gergin bir boyun dokusu elde edeceğiz bu hastamızda.
Hocam boyun bölümünde gerçekten bu hastanın görselini çok değiştirecek, hatta sosyal hayatını değiştirecek kadar bir gelişim hedefiniz var.